O Muhammed Mustafa'yı gücendirmeyelim, onun sünnetlerini yok saymayalım. Ama maalesef şimdi o çığır var. İlim adamları hadis diye bir şey yoktur, Bukhari yalancıdır, Müfteri'dir, Kur'an bize yeter, filan diye böyle akım var. Hem de bir hayli izinden giden adamlar var. Bu Aziz Millet 926'da Müslüman oldan beri. Peygamberi en çok İslam alimine seven millet onun için en çok Mehmet adı verilir bizde. Namusumuzu koruyan askerin adı, adı nedir? Mehmet Cik. Dikkat edin bu çok önemli. Başka milletlerde bu yok. Biz öyle demişiz. O kadar severiz peygamberin sünnetlerini farz gibi kabul etmişiz gelenek olarak. Camiye girince Kâbe'de sünnet kılmıyorlar. Mescid-i sünnet kılmıyorlar. Başka yerlerde sünnet yok. Ama bizim bir bayram namazına gelenleri süt demiş kedi gibi oturur. Bir cumaya gelirse ön, evvel sünnetleri, son sünnetleri kılmadan kalkıp gitmez. Hatta bir de tesbih çeker değil mi? Onlarda ne tesbih var, ne sünnet var. Ama hallerini görüyorsunuz. Karma karışık. Bu aziz millet sünnete çok bağlı olduğu için Peygamber çok sevdiği için sırtı yere gelmedi. Böyle giderse gelmeyecek. Şimdi bizim hocamız, hoca dediğimiz adamlar da bununla uğraşıyorlar. Bu direğimizi yıkalım da bizi de Suriye'ye döndürelim, Mısır'a döndürelim diye. Sünnet önemli değil. Kur'an bize yeter. Sünnetsiz namaz kalmaz, oruç kalmaz, haç kalmaz. Zaten ona da kaldıracaklar bunları. Çalışıyorlar. Allah bizi Muhammed Mustafa'nın sünnetlerinden ayırmasın.